o hafızlık projesi ve tabi da inşallah ve devam ki pavra ve meşe ev ilk an jibon midya de çik başa em qazan veliye majis serbisekne o müdire majis sağ bey ilçe milliyet müdür <laughs> abdülkadir hoca gele baskır insan go naha kur'an e fem ke kur'an e bav he baştıra این سال به مکتب خوانده کار این خواهی پیشی و قبول بکه. ببینو چه هم دقیق دینه اوار باش امانتی خوده بین